Merhaba karavan severler, seyahat severler. Avrupa'nın en batı ucu Rocaburnu Portekiz ve müteakibinde Paris Olimpiyatlarına yaptığımız 56 günlük karavan seyahatimizin 13. bölümünde tekrar beraberiz. Bu bölüm özelinde İspanya'nın eski başkenti Toledo'dayız. Toledo güzel dar sokaklarıyla bizi cezbetti. Umarım siz de beğenirsiniz. Madrid'de yaşadığımız tatsız hırsızlık olayının ardından onları geride bırakarak, moralimizi de düzelterek yolumuza devam ettik. Yaklaşık bir saatlik mesafede güneye doğru indiğimiz zaman Toledo'ya varıyorsunuz. Toledo tepede kurulmuş ama etrafı ovalık olabilecek türde. Yani otoparkla ilgili herhangi bir sorun yok. Madrid'e geldiğiniz takdirde araçla, uçakla, herhangi bir vasıtayla geldiğiniz zaman Toledo kaçırılmaması gereken bir yer. Biz karavanla geldiğimiz için hemen kalacak bir yer Park4Night'tan baktık. Favorilediğimiz bu alana geldiğimiz zaman da zaten buranın geniş bir ücretsiz otopark olduğunu gördük. Bizimle beraber diğer karavancılar da olunca hepimiz rahat bir şekilde buraya park ettik.
Biz de şöyle 05 şu tarafına girelim işte.
Karavanımızı park ettiğimiz yerden Toledo şehir merkezi diyeyim artık yaklaşık 20-25 dakika sürüyor. Ama bizim gibi buraya gelirseniz, bu yerde park ederseniz hemen gördüğünüz yerden yürüyen merdivenler var. İnerken de çıkarken de yürüyen merdivenleri kullanabilirsiniz. Bizim önceliğimiz bu merdivenleri kullanmadan hemen merdivenlerin solundan devam ederek bir Tourism Information ofisine gitmek oldu. Önceliğimiz bu yöndeydi. Ama hem bu bölgeyi görmek açısından bu rotayı takip edebilirsiniz. Ama Tourism Information'a illa gitmek istemiyorsanız bu yürüyen merdivenin sonunda da bir Tourism Information var. Şehir haritasında oradan tedarik edebilirsiniz.
Şu harita. Tourism Information Merkezi'nden haritayı aldıktan sonra Toledo'yu derinlemesine gezmeye başladık. TOLEDO, İberler döneminden itibaren yerleşimi sahne olmuş. Roma İmparatorluğu döneminde de önemli bir şehir haline gelmiş. Burada yolların kesişme noktası olduğu için Romalılar döneminde bayağı bir önem kazanmış. 8. yüzyılda Müslümanlar tarafından fethedilen TOLEDO, Endülüs İslam kültürünün de önemli merkezlerinden birisi halinde iken 1085 yılında Kastilya Kralı 6. Alfonso tarafından fethedilerek Hristiyanlık egemenliğine geçmiş. TOLEDO, Orta Çağ boyunca Avrupa'nın önemli entelektüel merkezlerinden biri olmuş. Özellikle burası önemli. TOLEDO Çeviri Harekatı sırasında Arapça bilimsel eserler Latince'ye çevrilerek Avrupa'ya kazandırılmış. TOLEDO, Orta Çağ mimarisini çok iyi korumuş ve UNESCO tarafından da Dünya Miras Listesi'nde yer almakta. Şehirde gezilecek belli başlı yerler var. Bunlardan en önemlisi TOLEDO Katedrali, ikincisi Alcazar, şehrin tepesinde yer alan kale. Tarih boyunca hem askeri hem de siyasi bir merkez olarak kullanılmış. Zocodover Meydanı hemen biraz yukarıda şehrin ana meydanı. Burası sosyal ve ticari yaşamın olduğu bir yer. Ayrıca birçok sinagog da mevcut. Manastırlar da burada San Juan de los Reyes Manastırı'da gezilecek önemli yerler arasında yer almakta. TOLEDO ayrıca İspanya'nın ünlü ressamlarından El Greco'nun yaşadığı ve eserlerini ürettiği bir şehir. Burada da El Greco Müzesi mevcut. Biz buraları müzelere ve Alcazar'a girmedik.
Şimdi de başka bir TOLEDO kapısına geldik. TOLEDO eski şehrine giriş için birçok alternatif var. Bunlardan bir tanesi de buradaki yürüyen merdiven. Biz ötekisini önceden göstermiştik. Burada da daha çok turist otobüslerini herhalde turistleri bıraktığı bir yürüyen merdiven başlangıcı. Buradan hemen zaten ana meydana geliyoruz. Ana meydandan da şehrin içerisine doğru dar sokaklarla Toledo'yu gezeceğiz. Burası Toledo'nun en zirvesi diyebiliriz. Plaza de Zocodover. Şehrin ticari hayatı burada. Biraz ilerisinde zaten görünecek sol tarafta Alcazar askeri müze olarak kullanılmakta. Arkasında müzeler de var. Biz biraz yukarı çıkıp hemen tekrar sağa, tekrar bu bölgeden geçerek Toledo'nun dar sokaklarına doğru ilerliyoruz. Bir sonraki hedefimiz katedral olacak.
Buenos días. Yo pensaba que era siempre.
Toledo mutfağına baktığımız zaman da öne çıkan bazı lezzetler var. Bunlardan en önemlisi caddede görüyorsunuz mazapan, badem ezmesi, Toledo'nun ünlü tatlısı. Ayrıca güveçte keklik ve manchego peyniri de bu bölgeye özgü lezzetler olarak karşımıza çıkıyor.
Empanada diye geçen bu Güney Amerika'ya özgü içi doldurulan börekler gayet lezzetli. İspanya'da bunu görmek çok normal. Ama nata için kendimizi Portekiz'e saklıyoruz. Enerji aldıktan sonra katedrale doğru çıkıyoruz yola. Katedralin girişi ücretli 12 avro. Fakat buradan belli bir kısmını görebiliyorsunuz. Burası ücretsiz.
Katedral bölgesinden çıkıp şöyle etrafından dolaşıp ana giriş bölgeleri var. Oraya doğru hem dar sokaklardan geçerek ilerliyoruz. Burada birçok restoran, kafe, otel, butik oteller de mevcut. Aslında gecesi de güzel olduğunu düşünüyorum. Bu aydınlatmalarla beraber. Tabii biz geceye kalmadık ama yani bu bölgeye gelinip Madrid'den sonra da bir gece burada kalınabileceğini değerlendiriyorum.
Toledo'nun dar sokaklarından yürüdükten sonra daha önce kullanmadığımız, ilk başta gösterdiğimiz yürüyen merdivenlerin oraya geldik. Burada bir Tourism Information var. Bu merdivenleri çıkarak hemen karşıda Tourism Information'dan da bilgi alıp Toledo'yu keşfedebilirsiniz.
Şunları bekleyelim de biraz gitsinler.
Karavanımızı buradan da rahatlıkla görebildik. Zaten görüldüğü üzere oldukça büyük bir yer. Karavanla gelirseniz burayı tavsiye ederiz. Toledo'yu dolaştıktan sonraki bir sonraki hedefimiz Toledo'yu dışarıdan da seyretmek. Bunun için Tajo Nehri'nin etrafında dolaşarak seyir terasına gelmek. Burası Toledo'da gidilecek önemli yerlerden bir tanesi diyebilirim. Turist otobüsleri ya da trenler buraya kadar sizi götürüyor zaten. Toledo'ya buradan doymak imkansız. Tajo Nehri'nin de etrafında. Tabii bir akşam da görmek isterdim ama bugünlük kısmet bu kadar diyelim. Şimdi Toledo'yu dışarıdan size de seyrettirelim.
Biz Toledo'yla Endülüs bölgesinin ağırlığını yavaş yavaş hissetmeye başladık. Buradaki İslam eserleri zaten göz doldurmaya başladı. Bizim bir sonraki hedefimiz, daha doğrusu bizi bağlayan 29 Haziran'da Elhamra Sarayı'na aldığımız bilet. Dolayısıyla biz 29 Haziran'a kadar bu Endülüs bölgesinde dolaşacağız. Granada'da olduğu için Cordoba, Malaga, Toledo bu bölgeleri ziyaret ettikten sonra 29'unda Granada'da olmayı hedefliyoruz Elhamra Sarayı'nı ziyaret etmek için. Akdeniz'in zeytin üreten ülkelerinden birisi de İspanya. Zaten 4 tane ana ülke var. Türkiye, Yunanistan, İtalya ve İspanya diyelim. Biz de zeytin ağaçlarının arasından ilerleyerek yine Endülüs bölgesinin önemli şehirlerinden bir tanesi Cordoba'ya gideceğiz. Bir sonraki bölümde Cordoba'da olacağız. Cordoba'da çok keyifli, çok tarihsel bir şehir. Cordoba'da görüşmek dileğiyle diyelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek bölümde Cordoba'da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, hoşça kalın diyorum.